Takım adaları dünyanın sismik olarak en hareketli noktalarından. Peki nasıl oluyor da yakın büyüklükteki sarsıntılarda bizler yangın yerine dönerken Japonlar masalarında çalışmaya devam ediyor? İşin sırrı geçmişten çıkarılan dersleri bürokratik katılık ile mühendislik tekniklerine aktarabilmekte. Japonya bunu dünyada en iyi uygulayan ülke. Peki nasıl? Birinci kural yasalar. Özellikle bin dokuz yüz doksan beşteki yedi şiddetindeki Kobe depreminden sonra bir yapı inşa etme, Kenchukishi denilen mimarların sıfır toleransla belirlediği şartlara göre yapılmak zorunda. Bu kurallara uymama ihtimali bile söz konusu değil. Yılda bin beş yüzden fazla sarsıntıya rağmen gökyüzüne uzanan binalarla çevrili şehirlerinde en çok kullanılan sistemlerden biri amortisör tekniği. Elazığ depreminde Fethi Sekin Devlet Hastanesi'nde uygulanmasıyla ülkemizde haber olan sistem, taşıyıcı kolonlarla bina arasına amortisörlerin yerleştirilmesine dayanan bir uygulama. Kauçuk gibi elastik malzemelerden yapılan bu şok emiciler sismik enerjinin şiddetini yarı yarıya azaltıyor. Diğer bir sistem ise yüksek katlı binalarda depreme direnen değil, depremle salınan binalar tasarlamak. Bu da binayı yer yer üç metre yatay şekilde esnemesine izin verecek malzemelerle inşa etmek demek. Diğer bir sistem ise süper sütunlar. Binanın dört bir köşesine yerleştirilen çelik kolonlar binaya maksimum dayanıklılık kazandırıyor. Daha yüksek konutlarda ise bu süper sütunlara ilave on katta bir çapraz çelik kirişlerle birbirine bağlanacak şekilde tasarlanıyor. Merkez kolon sistemi ise binanın tam ortasına çelikle güçlendirilmiş kolon yerleştirmek ve bunu binanın kendisine bağlayacak şekilde tutturmak demek. Bu şiddetli salınımlara karşı binayı kontrolsüz savrulma ve hasarlardan koruyor. Sarkaç sistemi ise özellikle gökdelenlerde üst katlara gidildikçe artan sağa sola aşırı savrulmaları önleyecek, içindekilerin de tedirginliğini azaltacak bir yöntem. Çatıya yerleştirilen tonlarca ağırlıktaki çelik blok kontrollü salınıma sahip. Zemin sarsıntısının başlamasıyla birlikte aksi yönde hareket etmeye başlayarak yüksek yapının daha kısa sürede sabit hale gelmesine olanak veriyor. Raylı sistem ise tıpkı amortisör sistemi gibi zemin ile yapı arasında denge ve sismik enerjiyi emici vazife görüyor. Yer kabuğu hareketini binaya ulaşamadan kendi salınımı ile absorbe ediyor. Japon mühendis ve mimarların inşa etmeye bakış açısı ise şöyle. Binaları barınmak için değil, insanı korumak için tasarlıyoruz.